Selamun aleyküm.
Got him! Got him!
Gel buraya.
Bana sana bize mermi gelebilir. Avradına her an her şey olabilir.
Kız var ya yine bugün çok zekisin.
Doğru diyor.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
İtin en iyi seni. Dur kaçma lan. Kaçma. Aha kafası yarıldı.
Abla! Bağırma lan milletin içinde!
Allah yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bağırma lan milletin içinde!
Ay ya aborrecí la playa.
Ölüyorum valla, sesimi duyan yok ama.
Hello motherfucker.
Aha kafası yarıldı.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan ben!
Ya bir de bayılmayın hemen be. Yani ne oluyor bu bayılma nedir ben hiç anlamıyorum ya.
Aha kafası yarıldı.
Ya
Buna vurayım mı?
Vur, vur.
Abla ben de vurayım mı abla?
Vur, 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 vur kader bir daha. Düşsek bile kalkarız seninle sonunda.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan ben!
Dikkat et dostum, buralar çok tehlikeli. Pederin adamları her yerde olabilir.
İçimde kötü bir his var.
Allah yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Aha kafası yarıldı.
Dikkat et dostum, buralar çok tehlikeli. Pederin adamları her yerde olabilir.
İçimde kötü bir his var.
Oh my shit adamım, burada olduğumuzu nereden biliyorsunuz? Lütfen bana arkamda adam olmadığını söyle. Tanrım. Sanırım lanet bir tuzağa düşürüldük dostum.
Salak yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
İtin en iyi seni. Dur kaçma lan. Kaçma.
Nope.
Oh my shit adamım.
Ama sen çok pişman olacaksın. Gün gelecek sen çok utanacaksın ama...
Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım.
Allah belanızı versin be.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Salak yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Surprise motherfucker.
Ne kadar da mutluyum, ne kadar da güzelim. Her şeyim de mükemmel, hayatım da mükemmel, her şeyim de mükemmel. Allah kahretsin. Mutlu değilim işte. Mutlu değilim, tamam mı? Her şey çok kötü. Hayatım bok gibi gidiyor, param yok, sevgilim yok, hiçbir şeyim yok. Allah belamı vere de kurtulayım. <laughs>
Ölüyorum valla, sesimi duyan yok ama. Bir gün...
Gel buraya. Gari!
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Ya bir de bayılmayın hemen be. Yani ne oluyor bu bayılma nedir ben hiç anlamıyorum ya. Yani arkadaşlar bunu da bir adet edinmişsiniz. Böyle şak şak bayılınmaz ya.
Kimsin sen?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları!
Ölüyorum valla, sesimi duyan yok ama.
Gel buraya.
Korkuyorum!
These nuts. <laughs> Got him! <laughs> Got him! <laughs>
Ölüyorum valla, sesimi duyan yok ama.
Şeyimde mükemmel, hayatımda mükemmel, her şeyimde mükemmel. Allah kahretsin. Mutlu değilim işte. Mutlu değilim, tamam mı? Her şey çok kötü. Hayatım bok gibi gidiyor. Param yok, sevgilim yok, hiçbir şeyim yok. Allah belamı vere de kurtulam. <laughs>
Ey güzel Allah. Ya yaratıyorsun bari takip et ya.
Surprise, motherfucker.
Me manda por la noche.
Alırsın.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan siz.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want.